Bana paktı. Geldi kanka önünde. Sağda.
Jet 145.
Karşı girer.
Kapıyı açtı. Nice lan. Ultin var. Res. 5 5 5.
Ananı sikeyim ya. Gel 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 gel.
Silah aldı.
Sleep, brother. Spike planted.
Armor'ı yok Reyna'nın.
Ama bizim kafamız nasıl güzel biliyor musun? O biçim o kadar güzel.
Amanın arkasından adam yürüyor amına koyayım.
Bu smoke açılacak var ya kesin. Allah.
80 neon. 80 vurdum ona. Helal lan.
Underhaven var.
Karbanın yüzü ne zaman görür camına.
Sol yakın, sol yakın. Nice.
Underhaven hala.
Kanka. Helal.
Underhaven da lan.
Helal kanka.
Bir canım var kanka.
Bol kapısına mı?
Çocuk bedava 2 vurdu ya.
You want to play? Let's play.
Gel kör atacağım sayda.
Gel kanka.
Side boş.
Lan.
CT.
Sağdaki camda kanka.
Arka.
Last player standing.
Ah be.
One enemy remaining.
Uzun da aynen. Nice.
City.
İki şeyimi de kırdı ya bir de.
Arka geldi amına koyayım ya.
Hadi lan. Ananı sikeyim.
Arka arka lan.
Öldüm amına koyayım. Can var mı can? Dönecekler muhtemelen.
Ya enişte ben burada döner ekmek yiyorduk. Ne oldu amına koyayım? Deprem mi oldu?
Bridge senin de ultin var.
Spike down A.
Nice.
One enemy remaining.
Operatör alsanıza. Operatör.
Öldü.
One enemy remaining.
TP City.
Silah var mı? Aşağı atın silah.
Beklesene şeyi bitsin.
Dönebiliriz. Hala
Sage orada.
One enemy remaining.
Çok iyisiniz lan.
Yarraydık Johnny'ye. Ne
Kolay gelsin.
Ah beni kahretsin.
One enemy remaining.
Parasite. Don't resist.
Bu wall ne ya Viper, sen mal mısın amına koyayım?
Ananı sikeyim, benim tepkiyi kes.
One enemy remaining. Spike down A.
Neyse açıklamamızı.
Cutting their vision.
No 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 no. Wait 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 wait.
Ay çok iyi.
Abi abi. Jet neymiş kafir icadı.
Aleyküm selam, selamünaleyküm.
Ali al.
Doğru söyle.
Yalan söylüyorum.
Bekle bekle, arkasına geç bir şey yapayım. Sikeyim onu.
Anasının
He, sikti mi kanka?
Last player.
Siktiniz kanka.
Spike down A.
Sık kanka.
One enemy remaining.
Sık kanka. Bak.
Herkese tek mermi bıraktı be adama bak.
Şey. O mermi nereye gitti çok merak ediyorum. Harbiden ha.
Reyna'nın deliğine girdik.
Ben bir şey söyleyeyim, ben Kaya'yı son sandım ha.
<laughs> Yalanı kes kanka, en son sikiyor adamı.
I think the girls with their nails done now.